Herkese merhabalar.
Herkese merhabalar.
Baba Oğul Sohbetlerin ikinci bölümünde tekrar bir aradayız. Hazır mıyız?
Hı hı.
Şimdi bu bölümde konuşacağımız konu duygular ve ruh hali. Tamam mı?
Hı hı.
Sana bu konularda ilginç sorular soracağım ve yanıtlarını çok merak ediyorum.
Hadi başlayalım.
Hazır mısın? Tamam, hadi başlayalım o zaman, uzatmayalım, direkt konuya girelim. Öncelikle ilk sorumuz şu. Kalbinin içinde şu anda hangi duygular var?
Bir sürü duygular var. Söyleyeceğimi söyleyemeyeceğim hatta şimdi. Çok bir sürü var.
Öyle mi?
Hı hı.
Şu anda ne?
31.
Şu anda neler hissediyorsun mesela?
Çok çok iyi hissediyorum kendimi.
Öyle mi? Süper ya, bu harika işte.
Hı hı.
Peki diğer sorumuza geçelim. Sence mutlu olmak kolay mı zor mu?
Kolay.
Neden?
Çünkü ben kolay öyle mutlu oluyorum.
Öyle mi?
Hı hı.
Ya benim oğlum çok mutlu bir çocuk aslında ve enerji doludur. Çok da doğru bir cevap oldu aslında.
Hı hı.
Bir nevi seni tanımlayan bir cevap oldu. O zaman diğer soru. Sessiz kalınınca da mutlu olunur mu?
Hı hı.
Nasıl?
Öğretmenler sessiz olun diyor. Mesela ben sessiz oluyorum. Herkes bıdı bıdı konuşuyor. Aa, <laughs> bıdı bıdı derken hep konuşuyor.
Ama sen sessiz olduğun için de mutsuz olmuyorsun aslında, değil mi?
Hı hı.
Mutlu olabiliyorsun o şekilde.
Hı hı. Öğretmenler herkes sussun diyor. Ben susuyorum, onlar hala konuşuyor. Fısıldayarak konuşuyor ama öğretmen duyuyor.
Öğretmen duyar. Peki en son ne zaman çok mutlu oldun? Çok böyle en çok mutlu oldun.
Bu hala oynamak.
Böyle seni çok etkileyen ve heyecanlandığın bir zaman olabilir.
A few moments later.
Haklısın.
Peki en son ne zaman çok mutlu oldun?
Mesela Türkiye'de bir arkadaşım var yani. Zeren diye bir arkadaşım var. O tezgaha gidiyoruz, çok üşüyoruz, eve gidiyoruz, oynuyoruz. Sonra onun annesi geliyor, o eve gidiyor, uyuyor, ben de uyuyorum.
Yani Zeren'le birlikte geçirdiğin zaman senin en çok mutlu olduğun zaman mıydı?
Hı hı.
Ya arkadaşın çok seviyor.
Peki hangi renk seni çok mutlu eder?
Bütün renkler.
Bir tane renk yok mu? Özellikle bir renk söyleyemez misin? Ne yapıyorsun oğlum?
Böcek vardı.
The next day.
Peki hangi renk seni çok mutlu eder?
Hepsi, bütün renkler.
Öyle özellikle bir renk yok mu çok sevdiğin, seni çok mutlu eden?
Bütün renklerden var.
Bütün renkleri seviyorsun ve bütün renkler seni mutlu edebiliyor yani.
Hı hı.
Peki en son neye çok güldün?
Teyzemle konuşuyoruz. Mesela Mervan teyzemle konuşuyoruz. Onunla. Birazcık sessiz konuşayım da Serçe kuş korkup gitmesin. Serçe kuş var da ona diyorum.
Hmm.
Hı hı. Aslında kamerayı da söylüyorum. Hı hı.
Evet. Peki seni en çok ne neşelendirir?
Hmm. Çok böyle mutlu resimler çizmekle.
Öyle mi?
Hı hı.
Böyle pozitif şeyler içeren resimler çizdiğin zaman çok mu neşeleniyorsun?
Hı hı.
Yaptığın resme bakarak.
Hı hı.
Resim çizmeyi de çok seviyor benim oğlum bu arada.
Hı hı. Deney de.
Evet. Peki değişik bir soruya geliyoruz. En çok neye sinirlenirsin?
Şaka mı bu? Sineğe sinirlenirim.
<laughs> Evet, sineğe çok sinirleniyor Aras.
<laughs> Ha, bir geliyor sinek konuyor.
Sinek hiç sevmez.
Ben <laughs> bak şimdi ona sinirlendim.
Evet, bahçede çekim yapıyoruz ve sinekler gelince çok sinirleniyor.
Mesela öyle. Aha, dövmeye çalışıyor ama hemen kaçıyor. Sonra sinek mi diyorum. <laughs> Sinek mi? Öyle.
Peki şimdi sinek olmadan düşün bu sorunun cevabını. Öfkelendiğin zaman, çok kızdığın zaman ne yaparsın?
Heh. Şey böyle kafamı yastığı yorganla sararım diye kalırım.
Kendini yastığın yorganının üzerine
Sararım.
sararsın.
Hı hı.
Orada öyle kendinde yalnız kalmayı mı tercih ediyorsun? Öfkenin, sinirinin geçmesini mi tercih ediyorsun orada?
Hı hı hı. Sonra kalkıyorum, sarılıyoruz, barışıyoruz.
Aa, sen çok tatlı bir çocuksun ya.
Hı hı.
Peki, üzülünce ne yaparsın?
Böyle bir şeyler yaparım, mutlu, üzgünlüğümü geçirir, mutlu eder. Hatta güneş şimdi yıldız oldu çadırdan, şekli öyle oldu. 2 dakika kaşınabilir miyim?
<laughs> Ay, tamam.
Yani üzüldüğün zaman kendini mutlu edecek şeyler bularak üzüntünü gidermeye çalışıyorsun, öyle mi?
Hı hı.
Ve sonra çok mutlu oluyorsun tekrar.
Hı hı.
Birçoğumuzun yapamadığı bir şey yapıyor aslında. Üzüntülerimizi aşmanın yollarını bulmamız gerekiyor her birimiz. Aras üzüldüğü zaman bunu aşmanın yolunu kendince bulmuş.
Hı hı.
O zaman sorulara devam ediyoruz. Gözyaşları neden var sence?
Şimdi gözyaşım aktı. Güneşten mesela bakınca çok uyuyunca güneşe bakınca gözyaşlarım buraya kadar akıyor.
O derece.
Ha, uyurken de böyle gözlerimi yuvarlaklıyor. Sonra burada çapaklarım çıkıyor.
Onun dışında peki sence gözyaşı neden var?
Mesela ağladığımda gözyaşım çıkıyor.
Gözyaşı neden vardı peki sence?
Çünkü Allah öyle yaratmış bizi.
Çok mantıklı bir <laughs> cevap. Daha ne diyebiliriz ki yani?
Git! Video çekiyoruz. <laughs>
Sineklere kızıyor.
Git dedim. Asla gitmeyen arı. Git dedim. <laughs>
Arı bizden uzak, neyse boşver.
Neyse.
Peki. Diğer soruya geçiyorum.
Geç.
Korktuğun bir rüya oldu mu?
Oluyor. Her gün mesela görüyordum. Ama şimdi çok duygulandığım bir rüya var.
Nedir o?
Ryder ve iki tane Ryder olsam, İngilizce öğrensem, köpekçiklere görev verip ve yapmaktan duygulanıyorum. Hep rüya, filmi hatta çıktı.
Paw Patrol'ü çok seviyor.
O ona geçmek istiyorum.
Paw Patrol'ün gerçek olmasını istiyor. En büyük hayali o.
Bir de double diler. <laughs>
Evet, önceki videoda bahsetmiştik bundan. Birkaç gün öncesine kadar kabus görüyormuş kendisi ama 2 gündür Paw Patrol'ü düşünerek güzel rüyalara daldığından bahsetti.
Hı hı.
Sevdiğin şeyleri düşünerek uyumak güzel. Böylece kötü rüyaları görmeyi de engeller bence. Güzel rüyalar görürsün düşünerek uyuduğun zaman.
Ama kötü rüyada oh, no. Ama kötü rüyada hep görerim, kaçıramam onu, güzel rüyalar göremem, duygulandırıcı rüyalar göremem. Gel! <laughs>
Arı keşke laftan anlasa.
Git dedim.
Peki.
Geliyor bize.
Bize gelmiyor, tamam.
Git! <laughs> Şöyle.
Peki, diğer soruya geçiyorum. Korktuğunda kimi çağırırsın?
Mesela uyurken korktuğumda babamı çağırırım.
Ondan sonra kendini güvende ve mutlu mu hissediyorsun?
Hı hı.
Annen varsa da anneni çağırıyorsun tabii ki.
Hı hı. Bulgar konuşmuyorum ben. Bulgarca hiç öğrenmedim. Eskiden öğrenseydim öğrenirdim ama hiç öğrenmedim.
Biliyorsun ama sen aslında Bulgarca bazı kelimeleri okulda öğrendin.
Hı hı. Bazı kelimeler mesela biliyorum. Dujdeni, zrasti, dujdeni, Dobrotra bir de.
Bunların ne anlama geldiğini de biliyorsun. Evet. Dobro utro'yu ne zaman söylüyorsun mesela, ne demek oluyor?
Okula gittiğimde günaydın demek.
Evet. Doviđenja ne demek?
Görüşürüz demek.
Evet.
Zrasti merhaba demek.
Harikasın. Peki bir şey yemek içmek istediğin zaman nasıl istiyorsun okulda?
İskanvuda biliyorum.
Ne demek?
İskanvuda demek su içmek istiyorum demek. <laughs> Hiç gitmiyor. Seni. Seni gidi seni. Seni gidi seni.
Arıyla çok uğraşıyor şu an Aras. Burada gitmeyen bir arı var karşımızda. Peki sarılınca mutlu olur musun?
En çok mutlu olurum.
Yani sen sarıldığında mı?
Mesela şimdi sarılıyorum, çok mutluyum.
Aa, hemen hemen uyguluyoruz.
Cücüğü değilim.
Bakın nasıl mutluyuz.
Hı hı. Cücü müydü bu ya? Dikenmiş.
Birilerinin sana sarılması veya senin sevdiklerine sarılman da aynı şekilde seni mutlu ediyor yani, değil mi? Aynı etki yani.
Kelebekler de en sevdiğim bir hayvandır.
Evet, kelebekler çok masum, hassas varlıklardır ve onu sevmeyen mi var ya?
Hı hı.
Kelebek çok güzel bir şey.
Hı hı. Hatta bir kere müzeye gitmiştik. Orada kelebekler konmuştu ama ben korkmuştum. Konamadı bana hiç.
Evet, olsun ama hepsini çok yakından görme şansın olmuştu. Peki duygular birer hayvan olsaydı hangisi hangisi olurdu?
Hı hı.
Mesela mutluluk hangi hayvan olurdu?
Kelebek, kedi, köpek,
Peki üzüntü hangi hayvan olurdu?
kurt,
Kurt. Peki kızgınlık hangi hayvan olurdu?
çakal.
Hmm,
Yani sırtlanlar.
evet, mantıklı.
Sırtlan sinirli bir hayvan, bir de kurt, bir de çakal.
Peki şaşkın hangi hayvan olurdu?
Dur bir ya. Ayı olurdu.
<laughs> Ayı şaşkın mı?
<laughs> Ben şaşkın olurdum. Ben şaşkın.
<laughs> Çok mantıklı ama hangi hayvan diye soruyor.
Ama ayı da tehlikeli bir şey.
Evet, doğru.
Aha, parçalar ayı insanı.
Doğru. Ama hem şaşkın hem tehlikeli oluyor yani bu durumda.
Hı hı.
Peki bir resimle duygularını ifade etmek istesen? Soramadım.
<laughs> Hay.
Peki, evet.
Soramadı babam.
Peki bir resimle duygularını ifade etmek istesen nasıl çizerdin?
Bir sürü.
Bir sürüne ne olurdu o resimde?
Bütün kağıtları çizerdim. Oldu bitti, kağıtlar biterdi.
<laughs>
Kağıt almaya giderdik çöpçüye. <laughs> Çöpçüye giderdik yani.
Tamam, resmin içinde ne olurdu? Hayda. Resmin içinde ne olurdu?
<laughs>
Ne olurdu? Duygularını ifade eden.
Çöpçüye gidip yani çöpün içine girip kağıt bulmaya çalışıp karıştırdık.
Şu an ciddiyetimizi kaybettik. <laughs>
<laughs> Ay, komik bir şey.
Komik bir şey olurdu diyorsun yani.
Huh. Ha. <laughs>
Verdiğin güzel yanıtlar için çok teşekkür ediyorum. İlk bölümde birazcık Aras'ı tanımıştık. Bu bölümümüzde duygular ve ruh halleriyle alakalı onun görüşlerini ve düşüncelerini dinledik aslında birazcık. Bakalım 3. bölümde neleri konuşacağız? Ben de merak ediyorum. Ama biz bu seriyi çok sevdik değil mi bu videoları?
Hı.
Devam edeceğiz ve her bölümde bir konuyu işlemeye çalışacağız seninle.
Hı hı.
Hayır.
Hatta böyle duralım. İkimizin kalbini kalp yapalım.
Bunu aşağı vermen gerekiyor. Tersten çünkü kamera karşı yapıyoruz ya. Ya ne kadar sevgi dolu bir çocuk işte.
Bak şöyle.
Hemen gösteriyor kendini.
Şöyle yapılıyor.
Kendimiz yapalım böyle ya. O zaman ne diyoruz izleyicilerimize?
Görüşürüz.
Sizi seviyoruz.
Şöyle yapmayı biliyor mu?
Evet. Böyle mi yapayım komple?
Hı hı.
Tam böyle yapıyorum. Sizi seviyoruz diyor Aras.
Sizi seviyoruz.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videoları beğendiyseniz kanalı takip etmeyi ve videoya beğeni atmayı unutmayın.
Evet.
Yeni bölümü bekleyin. Görüşürüz.
Görüşürüz.